Amerika Boston'dan dünya alem herkese merhaba. Boston şehri Amerika'nın diğer şehirlerinden farklı. Burası Avrupa'yı andırıyor. Yerleşkesi biraz Avrupa gibi. Çünkü buraya ilk Avrupa'nın o kolonileri geldiği vakit bu şehri kuruyorlar. Yani sokakları dar, insanlar belli bir yoğunlukta bir yerde bulunuyorlar. Şu an Boston'ın tam ortasında bulunan Common Park'tayız. Burası gerçekten çok güzel bir park. Amerika'nın da en eski parkıymış. bin altı yüz yıllarda yapılıyor burası. Böyle şehrin tam ortasında. Şehir normalde çok sıkıcı bir şehir değil. Ama ona rağmen insanların gelip çok rahat edebilecekleri bir yer burası. Hayvanlarla iç içe, her tarafta sincaplar dolaşıyor. Böyle her tarafta sincaplar var. Gördüğünüz gibi böyle elinize de geliyorlar. Çok insancıl, cana yakınlar yani. Park eski olduğundan dolayı tarihte de birçok olaya şahitlik yapmış bir yer burası. Özgürlük Savaşları'nda İngiliz ordusu bu parkta konaklamış. Ondan dolayı da burayı önemsiyorlar. Hatta bu parkın içerisindeki işte anıt özgürlük anıtı oluyor, yol özgürlük yolu oluyor. Bunun gibi bu parktaki birçok şeyin ismine özgürlük takısını koymuşlar. Common Park'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi de New York'taki o meşhur Central Park var, şehrin tam ortasında. Orayı yapan mimarın burayı yapmış olması. Burayı da aynı şekilde şehrin tam ortasına güzel bir park olarak yapıyor. Boston'a gelen insanlar mutlaka bu parkı görüyorlar. Yılda beş milyona yakın turist bu parkı geziyormuş. E siz de gelirseniz mutlaka gezin derim. Biraz böyle şehri görüp nefes aldıktan sonra şimdi dünyanın en eski ve en başarılı üniversitelerinden bir tanesi, belki en başarılısı Harvard Üniversitesi'ni görmeye gidiyoruz. Harvard Üniversitesi bin altı yüz otuz altı yılında kurulmuş dünyanın en eski ve en prestijli üniversitelerinden bir tanesi. Belki en prestijlisi dahi diyebiliriz. İlk kurulduğu dönem itibariyle din eğitimleri verilmek için, yani papaz yetiştirmek için bir anlamda kurulan bir üniversite. Fakat daha sonraları itibariyle John Harvard'la özellikle büyük bir değişim yaşamış ve ondan sonrasıyla alakalı da tam bir bilim yuvası olmuş. Harvard Üniversitesi akademik mükemmelliyeti temsil eden bir üniversite. Önemli ve büyük araştırmaların da aynı zamanda merkezi olan bir yer burası. Öyle ki şu ana kadar Harvard'ın yüz altmıştan fazla Nobel ödüllü akademisyeni var.
Üniversite sadece akademik olarak değil, yani birçok alanda çok büyük insanlar yetiştirmiş. Amerika'nın sekiz tane başkanı bu üniversiteden mezunu. Mesela Barack Obama, Kennedy bu üniversiteden mezun olmuşlar. Bununla beraber dünyada belki dünyanın en zenginleri diyebileceğimiz birçok iş adamı yine bu üniversiteden mezun. Bill Gates gibi, Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg gibi çok önemli iş adamları da yine bu okuldan mezun olmuşlar. Harvard Üniversitesi özellikle hukuk, tıp ve işletme alanında dünyada bir numara. Buradan daha ilerisi yoktur. Arkamda görmüş olduğunuz evet M I T oluyor. bin sekiz yüz altmış bir yılında bu üniversite yenilik yani inovasyon ve araştırma merkezi olarak kuruluyor. Boston'ın Cambridge şehrinde olan bir üniversite yapay zeka, robotik, uzay mühendisliği, bilgisayar bilimi ve biyoteknoloji gibi alanlarda çığır açan çalışmalarıyla biliniyor. M I T'nin mottosu, eğitim felsefesi yaparak öğren. Bu üniversitede öğrenciler teori ve pratiği birleştirerek dünya çapında çok önemli projeler yapıyorlar. Bugüne kadar M I T'den, bu üniversiteden yüzün üzerinde insan Nobel ödülü kazanıyor. Bu da demek oluyor ki bugün belki teknolojinin gelişmesinde dünyaya en büyük katkıyı sağlayan üniversitelerden bir tanesi, hatta en baştaki diyebiliriz. Bu üniversitede okuyabilmek için paranızın olması yeterli değil. Gerçekten çok kabiliyetli olmanız, çok çalışkan olmanız gerekiyor. Belki Amerika'nın en büyük avantajlarından bir tanesi de Harvard Üniversitesi, M I T Üniversitesi gibi üniversiteler oluyor. Çünkü dünyanın her bir tarafından gerçekten dünyanın en zeki insanları, en kabiliyetli insanları bu üniversitelere geliyorlar ve buralarda eğitim alıyorlar. Tabii buralardaki eğitimi alırken aynı zamanda Amerika'nın o popüler kültürüne de alışıyorlar. Memleketlerine döndükleri vakitte bu ülkeye karşı haliyle kendilerine bu kadar değeri kazandıran bu ülkeye karşı bir anlamda vefalı da oluyorlar. Bu kültürü ülkelerine de taşıyorlar. Çoğu belki Amerika'yı seven insan olarak yetişiyorlar. Keşke bizim de dünyanın her bir tarafından parlak zihinlerin gelip eğitim gördüğü bir üniversitemiz olsa ve üniversitelerini okurken bizim kültürümüzü de öğrenseler, gittikleri vakit memleketlerine de o kültürümüzü taşısalar. Aslında Orta Doğu Teknik Üniversitesi bu amaçla kuruluyor. ODTÜ'yü kuran Amerikalılar ve kuruluş amacı da Orta Doğu'daki o parlak zihinlerin tıpkı buradaki Harvard mantığında orada toplanıp o şekilde eğitim verilmesiymiş. Ama zamanla o misyonundan biraz uzaklaşmış. Şu an sadece Türkiye insanına eğitim veren bir hale gelmiş. Ama ileride belki o kuruluş maksadına uygun şekilde Orta Doğu'nun o bütün beyinlerini toplayıp orada eğitim veren bir yuva haline gelir. Bir anlamda Orta Doğu'nun güzelleşmesine de o beyinler katkıda bulunur diye ümit ediyorum. Evet, Boston deyince akla ilk Harvard, M I T geliyor. Dolayısıyla bu gezimiz de biraz eğitim tendanslı oldu. Bu üniversitelerle alakalı kısa bilgi vermeye çalıştım.
Evet, programımız burada bitti. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Dünya Alem hoşça kalın.